Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Analist, XRP'nin 33 dolara ulaşabileceğini iddia ederek XRP piyasa değerinin bir efsane olduğunu söyledi. Ünlü bir piyasa analisti, XRP'nin nasıl iddialı iki haneli fiyatlara ulaşabildiğini açıklayarak piyasa değeri efsanesini çürüttü. Özellikle Kasım 2024'ten Ocak 2025'e kadar olan son yükselişinin ardından XRP, cüretkar fiyat tahminlerinin konusu oldu. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Varlık, önemli psikolojik seviyelerin ötesine geçerek 1, 2 ve 3 dolar seviyelerini geri kazandı. Mart 2025'te, daha geniş bir piyasa teslimiyetinin ortasında, yakın zamanda 3 doların altına düşmesine rağmen, yükseliş tahminleri güçlü kalmaya devam ediyor ve bazı analistler fiyatların 27 ve 33 dolar kadar yüksek olacağını öngörüyor. Şüpheciler, piyasa değeri kısıtlamaları nedeniyle bu hedeflerin gerçekçi olmadığını savunurken, piyasa analisti Zach Rector bu düşünceye karşı çıkmak için X'e başvurdu. Yakın zamanda XRP'nin piyasa değerinin nispeten küçük sermaye girişleriyle nasıl büyük ölçüde artabileceğini açıklamak için gerçek dünya verilerini kullanarak XRP piyasa değeri efsanesi olarak adlandırdığı konuyu ele aldı. XRP piyasa değeri çarpanı. Rektör, analizinde XRP'nin veya herhangi bir dijital varlığın piyasa değeri büyümesinin o kadar basit olmadığını açıkladı. Ona göre XRP, küçük miktarda sermaye girişinin değerlemede muazzam bir artışa yol açabileceği benzersiz bir piyasa değeri çarpan etkisi sergiliyor. Örneğin, XRP'nin 80 milyon dolarlık net giriş yaşadığı 4 saatlik bir dönemi analiz etti. Bu pencere sırasında XRP'nin piyasa değeri 212x çarpanı yansıtarak 17 milyar dolar arttı. Tersi etki, SEC'in 15 Ocak 2025'te bir itiraz dilekçesi sunduğunda da meydana geldi. Dosyalamanın ardından XRP'nin fiyatı 3,20 dolardan 3 doların altına düştü ve piyasa değerinde 15 milyar dolarlık bir azalmaya neden oldu. Ancak bu düşüş yalnızca 55 milyon dolarlık çıkıştan kaynaklandı ve 279x'lik bir başka çarpanı gösterdi. Rektör, önceki haftalarda bazen 589x'i aşan ve bazı durumlarda binlere ulaşan daha da yüksek çarpanlar gözlemlediğini belirtti. Bu, XRP'nin sermaye girişlerine oldukça duyarlı olduğunu ve varlığın piyasa değerini yukarı veya aşağı hareket ettirmeyi kolaylaştırdığını gösteriyor. ETF'ler XRP'yi 33 dolara nasıl çıkarabilir? Bu çarpan etkisini göz önünde bulunduran rektör, ETF girişimlerinin XRP fiyatını iddialı hedeflere taşımaya nasıl yardımcı olabileceğini belirtti. The Crypto Basic'in yakın tarihli bir raporuna göre, JP Morgan'ın yakın zamanda XRP ETF'leri için ilk işlem yıllarında 4 milyar ila 8 milyar dolar arasında giriş tahmin ettiğini vurguladı.
XRP ETF'lerine yönelik baskının ivme kazandığını belirtmekte fayda var. KB yakın zamanda Bitcise, 21Shares ve WisdomTree gibi varlık yöneticileri adına SEC'e başvuruda bulundu. Ayrıca Grayscale, XRP Trust'ını bir ETF'ye dönüştürmek için başvuruda bulundu. Özellikle JP Morgan'ın bu ETF'ler yayına girdiğinde 8 milyar dolarlık bir girişin olacağı yönündeki muhafazakar varsayımına dayanarak, 212x piyasa değeri çarpanının uygulanması 1,7 trilyon dolarlık bir piyasa değeri artışıyla sonuçlanacaktır. Bunu XRP'nin yaklaşık 200 milyar dolarlık mevcut piyasa değerine eklediğinizde, yaklaşık 1,9 trilyon dolara ulaşacaktır. Şimdi, 58 milyar XRP'lik dolaşımdaki arzla, bu seviyedeki piyasa değeri genişlemesi XRP'nin fiyatını 33 dolara çıkaracaktır. XRP'nin piyasa değerini trilyon dolar aralığına çıkarmak için trilyonlarca doların gerekli olduğuna dair inancın aksine, rektör çarpan etkisinin çok daha az sermaye ile elde edilebilir olduğunu savundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.